Herkese selam. Netflix'in yeni dizisi Pera Palas'ta Gece Yarısı yayınlanalı sadece birkaç gün olmasına rağmen bu kısa sürede içinde benim de olduğum büyük bir çoğunluğun gönlünü kazanmayı başardı. Eğer diziyi izlemeden yolunuz bu videoya düştüyse hemen bir koşu gidip izleyip gelin derim. Çünkü birazdan bahsedeceklerim spoiler içeriyor. Hadi şimdi arkanıza yaslanın ve sizler için hazırladığım o 7 ilginç bilgiye birlikte şöyle bir göz atalım. Öncelikle dizinin ilk bölümünde otel müdürü Ahmet'ten dinlediğimiz Agatha Christie hikayesi gerçek bir olay. Diziyi izleyen birçok kişinin kurgu sandığı bu hikaye kutsal kitaplardan sonra en fazla okunan kitapların yazarı olarak bilinen Agatha Christie'nin İstanbul'a gelip kaldığı sürede 11 gün boyunca sırra kadem basmasını konu alıyor. Christie yaşadığı bu deneyimden sonra 50 yıl daha hayatta kalıyor ve 1976'da öldükten sonra ise bu olaylar birleştiriliyor ve hepimizin bildiği ünlü dev film şirketi Warner Bros. Bu hikayeyi şöyle derinlemesine araştırıp Christie'nin hayatını iyi bir filme dönüştürmek istiyor. Şirket film için hikayenin detaylarına ulaşamayınca konu bir medyum dedektife taşınıyor ve medyum günler süren araştırmalarından sonra Pera Palas Oteli'nin 411 numaralı odasında bir anahtar olduğunu, bu anahtarın ise otelin sahibi Misbah Muhayyiş'in Yeniköy'deki yalısında bulunan bir odayı açtığını ve o odadaki bir defterde Christie'nin kaybolduğu 11 günde yaşadıklarını anlattığını söylüyor. Sonrasında tam olarak medyumun dediği gibi anahtar 411 numaralı odada bulunuyor. Olayların bundan sonrasında ise bir şekilde konunun üzeri kapatılıyor. Yani dizide izleyip duyduğumuz ünlü yazarın kaybolması da bulunan anahtar ve yine dizide gördüğümüz oteldeki zaman yolculuğu konusunu deşifre eden defterde bir zamanlar gerçekten herkesin konuştuğu gerçek bir konuydu. Pera Palas Oteli geçmişinde yaşanan bu hikaye yıllardır olduğu gibi hala web sitesinde ziyaretçilerini sunuyor. Yani dizinin temelinde gerçek ve fazlasıyla gizemli bir olay yatıyor. Dizi 8 bölümlük 11-22-63 dizisine de bir selam çakıyor. En sevdiğim mini dizilerden biri olan bu yapımda zamanda yolculuk ile John F. Kennedy suikastinin engellenmeye çalışıldığını izliyoruz. Bu dizide de Mustafa Kemal Atatürk'e yapılacak bir suikastin engellenmeye çalışıldığını görüyoruz. Üstelik izleyenler fark edecektir, bu iki dizide de zamanda yolculuk yapılmasını sağlayan geçidi bilen kişiler de birbirine fazlasıyla benziyor. Muhtemelen çoğu kişi fark etmedi fakat ben izlerken birkaç kez geri sarıp tekrar tekrar izledim bu sahneyi. Eğer 4. bölümün 22. dakikasının 45. saniyesine bakarsanız Halit'in yaklaştığı çocuk oyuncunun set stresinden olacak arkasındaki duvara dayandığını ve bu sırada dekorun sallanıp taş duvar görüntüsünün bariz bir şekilde bozulduğunu görebilirsiniz. 3. bölümün 20. dakikasındaki bar sahnesinde de oyuncuların yer değiştirmesiyle kameranın çok net bir şekilde sallandığını da zaten fark etmişsinizdir. Fark ettiniz mi bilmiyorum fakat dizinin 6. bölümünde izlediğimiz Ahmet'in küçüklüğü sahnesi ise ünlü The Shining filmine bir gönderme içeriyor. The Shining filmindeki ünlü otel koridorunda 3 tekerli bisikletini süren küçük çocuk sahnesini dizimizde de Ahmet'in küçüklüğüyle izliyoruz. Ya size dizideki tüm askeri üniformaları için Netflix'in 21 yaşındaki bir Türk gencinden yardım aldığını söyleseydim? Evet, bu doğru. Diziyi izleyen herkes asker ve polis üniformalarının fazlasıyla dikkat çekici, klas ve şık olduğunu fark etmiştir. İşte Netflix'te bu görüntüyü sağlayabilmek için Çocukluğundan beri tarihimizdeki savaşları araştıran 21 yaşındaki Cem Tanyü'den yardım istemiş. Cem de askeri üniforma ve askeri tarih danışmanı olarak dizide görev almış. Hatta hızını alamayıp birkaç sahnede kendisini arka plandaki oyuncu olarak da buluvermiş. Yani dizideki tüm askeri üniformaları baştan sona kendisine borçluyuz. Bravo Cem. Dizinin Game of Thrones müziğiyle başladığını fark ettiniz mi? Birçok kişinin hala fark etmediğini düşünüp fazlasıyla şaşırdığım, hatta ulan Game of Thrones'suzluktan deliriyor muyum acaba diye düşündüğüm bu detayın herhangi bir anlamı var mı henüz çözemedim. Fakat çözdüğümde sitede hazırladığım şu inceleme yazıma ekleyeceğim. Oraya da bakabilirsiniz. Belki siz bu videoyu izlerken ben çoktan eklemiş bile olurum. Eğer benden önce fark edenler olursa aşağıya yoruma yazmayı unutmasınlar. Ve son olarak dizinin son sahnesi olduğu için birçok kişinin gözden kaçırdığı bir ayrıntıya daha değinmek istiyorum. Dizi bize sonundaki tek fotoğraf ile ikinci sezonda ne izleyeceğimiz bilgisini de açıkça veriyor. Fotoğraf karesine dikkatli baktığımızda Hitler Almanya'sını görüyoruz. Yani ikinci sezonda 1940-45 yılları arasında gerçekleşen 2. Dünya Savaşı dönemine tanıklık edeceğiz. Belki de tarihten daha pek çok ünlü isimle daha karşılaşırız. Kim bilir? Bence bu dizi oldukça başarılı. Fakat dizinin ilk haberini aldığımda başrolde Hazal Kaya yerine Tuğba Büyüküstün'ü hayal etmiştim. Onu da itiraf edeyim. Atatürk'e sarılma sahnesi de oldukça güzeldi. O an o duygu o kadar içime işledi ki Atatürk'ü neden 1.90 boyundaki Hakan Dinçkol oynattınız yahu diye bile sormadım. Önce bu diziyi, sonra da bu video hakkındaki yorumlarınızı aşağıya bırakmayı ve kaanıntavsiyesi.com'da modunuza göre film önerisi bulabileceğinizi unutmayın. Hadi kaçtım.